Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün troll serimizin dördüncü bölümünde Grock A D yapacağız. Umarım keyifli güzel bir video olur. Şimdiden beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim dostlar. Şöyle başladı oyunumuz. Grock A D. Şöyle ayakkabımızda yedi denize alacağız. Böyle bir build var aslında. A D yapan manyaklar var. Ama geneli e, bildiğimiz gibi tanktır bu adam. E, kitle kontrolcüdür. Ama bizler A D şekilde deneyeceğiz. Bir de altın koridorunda hızlı kasalım diye. Umarım güzel bir video olur. Şöyle umutsuzluk vadi avcı avcı darbesi falan var. Oğlum öldün lan. Mia neredesin? Ölme lan. Mia var karşımızda, bir gelsin o genco, çok geç kaldı. Şükür Allah'a kavuşturana. Gel bakalım sen şöyle bir hasar yiyeceksin. <laughs> Yarı can gitti oğlum bu adamın. <laughs> Bu bir daha var ya dönmez buraya. Bir daha gelsene şöyle. Hadi gel şöyle ufaktan. Şunu da ye bakalım. Oğlum bayağı vuruyor şaka maka ha. Bir ufak daha dokundurursam sana var ya çok tatlı olur ya. Minyona gitti neyse. Şöyle geçelim çalımıza. Ulti ile teklenecekler dostlar büyük ihtimal. Birçok maçta öyle oldu. Bu <laughs> maçta da hepsini tekleyeceğiz umarım. Bayağı vuruyor ya oğlum aha. Kanki sal bana bunu be. Kanka sal bunu be dedim de. Çarpla. Şey çarpla diyorum. Alev atışıyla. Neredesin Mia? Aha. Oğlum adam kaçamak ya. Bu nasıl bir oyundur ya. İlk dakikalarda böyle. Zaten karşınızdakine göre de oynamanız da. Aha çekti, aldık biz onu. Sen gel buraya. Ye şunu tamamını. Ya illa fiskemi attıracaksın sen bana ya. F R çok iyi çekmedim. Sen benim çekeceksin. Ama <laughs> altını çalmaya çalışıyor. Şöyle duvara yakın oynayalım. Canlara yenilensin. Hareket hızları kazanılsın. Sana şöyle bir vurayım bakayım. Oğlum sen de sekiz yüz diyor. Manyak mısınız siz? Bak az sonra kule altı falan yapmazsam ben neyim size? Aldık bunu da. Bitsin şu yedi deniz de bak kule altı Allah. <laughs> Basılı tutup yürüyecektim, olmadı ya. Çok az kaldı. Aha Mia. Kurbanlık koyunum gel. Me. Al bakalım. <laughs> Öldü direkt, Franco'yu da o kesti. Abo. Kankiler çok pis vuruyor ya. Kırılganlara çok pis vuruyor. Az sonra tanklara da vuracağız. Ben Atlas sen ne yapıyorsun dediğini bilirim. Şöyle sürate çıkacağım bilerek. Çok hızlı hareket etmek istiyorum.
Bu arada Kysupin'le e, burada hatırlatayım tekrardan. E, bir etkinliğimiz olacak. Yarın paylaşacağım dostlar. Eğer e, satın alım ve harcama yaparsanız e, belli bir miktar daha fazla elmas kazanacaksınız. Umarım işinizi görür. Ufak bir etkinlik olacak. Yarın sosyal medyalardan paylaşacağım. O siteden e, paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Sen ye bakalım böyle. Sen öldün oğlum, buradasın. Nereye gidiyorsun? Yakalandın ki sen. Umutsuzluğu direkt çekeyim de. Abo. Aha. Kanki sen çok uğraşıyorsun ya. Base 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 falan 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 filan filan filan. Onlar gelin bakalım. Oğlum bayağı vuruyor. Şakası yok ha. Bir de duvarların yakınında oynadık mı? Aha, Franco orada. Kanki yakalayın onu. Şöyle duvardan bir hız alayım ben. Yakalayın şöyle bir birinci skill. Ulan. Aha, o da öldü. O da öldü. O da öldü. Kanki şunu da alsam. Ah be. <laughs> Franco'yu alana Mia bedava oldu. Çubuktan çıktı. Çok hızlı Mia bitiyor. Çok hızlı. Şakası yok ha bunun. Bir anda bakmışsınız yeni bir meta oluşturmuşuz. Oynayan yok yani şu anda. Hepsi support oynuyor Grock alınca. Tanka gidiyor. Ya X P'de bunu kesecek adamlar var tabii Dyrroth gibi erken safhalarda ama. Alayım şu kuleyi lan. Seni bir daha kıstırasım var da. Dur bakayım. Ye şunu bakayım. Al bakalım. Seni burada yiyeceğim oğlum, buradasın. Ya var ya. Çok vurdu kule ya. Geliyorum kanka, geliyorum. Dur sen. Dur sen. Dur sen. Puşt. Ultisini bastı güzel ya. Bir duvar atarsam sana. Bak şimdi ye o duvarı. Ee, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun oğlum? Şu kuleyi de alayım. Oğlum mükemmel bir asla. <laughs> Yalnız adamı var ya. <laughs> Kanser oldu kule altı. Çıkamıyor bir de o duvardan dolayı. beş sıfır takım on iki. beş kill bizde. Bir gidelim bakalım, oraya da bir müdahale edelim. Mana sıkıntı birazcık ya. Şu minyonları alayım. Umutsuzluktan sonra düşünemiyorum. beş kişi duvar arkasında kalsa bence ultiyle teklerim. Geliyorum kanka. Nereye atsam şu duvarı? Gidemezsin. Gidemezsin. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Adam çaresiz. Franco'yu da kıstırsaydım orada var ya. Aa, Selen aldı onu da. Franco'yu da kıstırsaydım çok tatlı olacaktı ya. Şu minyonları alalım direkt.
Yaşımı mı soruyorsun?
Aha. Kanka. Oğlum ben bayağı kastım. Seni düz keserim. Abo. <laughs> Birinci skill'i oturttuktan sonra iki tane düz vurdum herife. Mutsuzluğum bitmedi lan. Minyonları salacağım. Sen çıkıp gelsene şuradan bir yerden böyle birazcık yaklaşsana. Manam yok. Ulan ona vurdu bak ya. Fa- sen fark etmedin beni. Birle yaklaşacağım ona şimdi dostlar. Oo, topuk reis ya. Topukluyor. Şunu keseyim. Manam bitti zaten. O birazcık şey sıkıntı. Aha. Ne yapacaksın sen? E, kurbanlık koyunu ah be. <laughs> Vuracaktım onu. Düz vuruş yapsaydım ölürdü yine. F R kanka. Sen hep çekmeye çalışıyorsun bizi ya. Neyse şu bir milyonları alalım biz de. Troll serisinde bu arada istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz dostlar. Ee, birçoğunu şimdilik. Birçoğunu biraz daha oynanabilitesi fazla olan karakterleri oynuyorum. Ee, sizler de daha keyifli olabileceğini düşündüğünüz şeyleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim dostlar ya. Abone olma sayı düştü. İzleniyor, gidiyor. Herkes elinden geleni yapıyor. Lan da gel bakayım buraya. Gelmiyor. Falan ama Allah, siz o duvarı bir yiyin. Geliyor. Nolan gir şuraya lan. Ya Nolan girse var onu da alacağım ya. Ah be. Nolan girse var onu da tekleyeceğim orada. Böyle çürüyecekler. Oğlum. <laughs> Geçen gün bir yorum geldi zaten şey ne yazmıştı? Daha adam sen neden bu kadar fazla vuruyorsun diye. Bunu yazan da Atlas'tı bu arada yani. <laughs> Atlas'a dair vuruyor bayağı. A D sürümü çok çok güçlü. Çıkmaz artık oradan. Şuradan birileri gelecek. Ben hissediyorum. Bir on saniyem var. Oyun sildirtme challenge'a da doğru da gitti tabi. Şuradan bir gelin ya. Seni de sıkıştırırım. Kanka girilmez oraya, girilmez oraya. Aha. Sen beni gördün. Şunu ye bakalım. Seni salmayacağım kanka. Sen F R olduğuna güveniyorsun. Sen şu hasarları bir ye aslan. Sen şunu da ye. Beni öldüreceğini sanıyor. <laughs> Bu arada fiziksel hasar çıktığım süre boyunca fiziksel savunma da kazanıyorum. Yani karşı takımın büyücüsü haricinde diğerleri de vurması azalıyor tabii. Allah geliyor mu oraya? Kanki dur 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 dur. Yetişemeyecek bu. Q yetişmez. E duvar açacağım sana. <laughs> altmış gold veriyor herif. Adam var ya. <laughs> Kule altı bile öldü ya. Allah yenilgiyi kabul ettiler. on bir sıfır dört güzel bir skor dostlar. Ben bayağı keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Grow bir deneyin siz de. Ben klasikte deniyorum bunları bu arada. Ya sıralı da gerek yok. Şu an kırk altı yıldızız. T R Rabi kasıyorum falan.
Ee, bu kısa sürdü zaten, bundan sonra da bir video paylaşacağım büyük ihtimal deyip M V P olduk. otuz altı K bir hasarımız var. elli sekiz fight'ımız var. Çok iyi bir maçtı. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.